Fiilimiz provide. Provide sağlamak, tedarik etmek gibi anlamlara geliyor. Tabi anlamı sağlamak olduğu için neyi sorusunu hemen sormamız lazım. Burada şu cevapları verebiliriz. Bilgi sağlamak, birisine bir yer sağlamak, hizmet sağlamak veya fırsat sağlamak. Şimdi gelin bu kullanımları farklı cümleler içerisinde görelim ve hemen örneklerimize başlayalım. 1. Ofisimiz yerel bölge hakkında bilgi verebilir. Our office can provide information on the local area. 2. Havalimanından bir taksi hizmeti sağlanacaktır. A taxi service from the airport will be provided. 3. Bu otel çocuklar için bir oyun odası sağlıyor. The hotel provides a playroom for children. 4. Biz müşterilerimize yasal danışmanlık hizmetleri sağlıyoruz. We provide legal advice services to our clients. 5. Bu şirket yeni mezunlar için birçok fırsat sağlıyor. The company provides a lot of opportunities for new graduates. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Eminim bu videoyu izleyen birçok beyaz yakalı çalışan vardır. Eğer şirket bünyenizde yeni mezunlar için güzel diyebileceğiniz fırsatlar varsa burada yorum altına yazın, bir sinerji oluşturalım ve arkadaşlarımız bu fırsatlardan faydalanabilsinler. Bugünlük bizden bu kadar. 90 saniyede Provide.